Evet değerli üretici dostlarım. Bugün bir videoyla daha karşınızdayız. Ben Mazhar Can Yüksel ve Hasan Şahin. Yaklaşık olarak 2015 yılından bu yana fındık tarımıyla ilgili yoğun bir çalışmalarımız mevcut. Gördüğünüz gibi 2019 yılında toprakla buluşan yomra fındık fidelerimizin tek gövde üzerinde gelişimini hep beraber görelim. Hasan Bey dip sürgünlerinin temizliğini yapıyor. Evet, çalışırken tabii ki telefonu bakmıyor. Gördüğünüz gibi gövdede bir hareket yaptı. Hasan Bey, gövdede yapmış olduğunuz hareket neydi?
Taşlandırmayı yaklaşık 1 metre 75 santim o civardan bıraktığımız için aşağıdaki yeni verecek olan sürgünleri tamamen alıyoruz. Almazsak oradan tekrar taşlanma yapacak.
Evet. Ve
Taşlanma temizliğini yaptık.
bu şekildeyken sanırım daha rahat oluyor. Diğer türlü makine kullanmak zorunda kalıyorsun.
Evet. Tabii ki yeni olduğu için
Makinenin tutaç yerine bir gövdemize tutar mısınız? Dalın 4 yaşındaki fındığın kalınlığını takribi şeyi yok, tuttuğunuz yeri, tuttuğun
alt diyor.
yeri gövdeye yaklaştır.
Ha, şuraya. Şöyle yapalım. Şuradan daha net gözükecek.
Evet. Yaklaşık olarak bizim budama makasımızla aynı gövdeye sahip.
Alt kök daha kalın.
Evet. Gördüğünüz gibi taşlanmalarımız çok güzel, sürgünlerimiz çok güzel. Bu yıl daha iyi olacak. Birbirine temas eden sürgünleri gene kesimini yapıyor.
İçe gelen sürgünlerimizi alıyoruz tamamen.
Evet.
Oradan bırakmak istemedim. Şunu da aldım. Seneye bu geliştikçe şu sürgünleri de keseceğiz. İçe gelen kısımları.
Keseceğiz. Sonra zaten bir kademe daha alacağız.
Seyretmesini yapıyoruz. Evet.
Kat kat gideceğiz. Tek gövdede nasıl bir yol haritası çizeceğimizi hep beraber belirleyeceğiz.
Evet. Taşlandırmayı çok aşağıdan bırakmayacağız. Ara kademe. Evet. Biraz seyrediyoruz ki taşlandırmamız daha rahat olsun. Hatta şu da içe geldiği için şunu da alıyorum.
Evet, zaten yomra, evet. Yomra fındığı zaten kılçık, balık kılçığına benzeyen yapısından dolayı şekil budamasına en uygun olan fındık cinsimizdir. Hasan Bey, şöyle yapalım mı? Diğer ocağımıza da bir geçip o ocakta da bir video çekersek. Bu da gördüğünüz gibi iki gövdeden oluşuyor.
Önce dip temizliğini yapıyoruz. Çünkü tırpan atılırken bu tırpan atan kişi fındık diplerini yaralamasın.
Evet. Gördüğünüz gibi muazzam bir taşlanmaya sahip. Bu da yaklaşık olarak 1 metreden başlamışız. Tek gövdede yaklaşık olarak 2-4 dal birinci taşlanmada. Sonra diğer gövdeden taşlanmaya devam edeceğiz. Bu tarafa gelen gövdede de yaklaşık olarak 4 dal var. 4 dalın gelişimine göre hareket edip şimdi şöyle yapalım. Az önce kıyaslama yapmıştık. Şimdi Hasan Bey, o makinayı tekrar bir ortaya koyabilir miyiz? Tek gövdeyle şeyin arasındaki fark yani yaklaşık olarak yakın gibi görünse de biraz daha gelişim farkı var. Tek gövdeden çıkış aslında daha sağlıklı görünüyor. Mesela
Sulamanın, çapalamanın farkı.
evet. Ve doğru beslenme kesinlikle çok önemli. Şurada bir tane geçen yıldan aslında fazlalık bir dal bırakmışız. Onu da alalım Hasan Bey. O şu yana giden dalı. Evet, onu alalım. Bir de şurada bir dalımız var bakın.
Hem tırpanda hem de şeyde. Diğer zaten 3 orada, 4 burada yeterli oluyor. Bir de Hasan Bey şurada 4 dallı bir ocağımız var. Oraya da geçersek size zahmet. Onu da gösterelim ki bütün üreticiler aradaki farkı görsünler. Görmüş olduğunuz gibi bunda aynı bakım yapılan, aynı bakımı alan ocaklar.
Tek gövdeden 4 dal.
Burada tek gövde var. Yani dip tek ama 4 tane ana dal bırakmışız. Biz bunları bir nebze olsun test amaçlı bıraktık. Sonuç olarak her yıl takip ettiğimiz için nasıl bir gelişim sağladığını görmek istiyoruz. Şimdi şöyle yapalım. Hasan Bey.
Şunu bir dip temizliğimizi yaparsak.
Tamam. Bu arada biraz da budamanın öneminden bahsetmek istiyorum. Gerçekten fındıkta budama olmazsa olmazımız. Eğer ki budamayı yaparsak inanın budama size %100, %150, %200 verim artışı sağlayacaktır. Aynı yaptığınız uygulamaları, yani bahçede standart uygulama ne yapıyorsanız artı olarak sadece budama yaptığınızda dönüm ortalaması 70-80 kilo olan bahçenizi 200 kilolara çıkarmak çok basit. Yeter ki budamamızı yapalım. Bu bahçede yaklaşık olarak 350 ocak civarında ocağımız var. Geçen yıl sert vurumlar yaptığımız için 50 kilo civarında bir fındık almışlardı. Bu sene bu bahçeye 4. yaşında ben tahminime göre 300-350 kilo bandında fındık olacağını düşünüyorum. Ne dediniz?
Şu dip gövde kalınlığı yaklaşık şunun kalınlığında.
Evet, dip gövde kalınlığı kalın. Evet. Peki ortaya bir tutalım.
Ortaları yine aynı.
Ortalara bir tutalım. Evet. Yani diğerinin iki dalının bunun 3 dalı aynı kalınlıkta. Demek oluyor ki dipteki gövdedeki kesimi biraz daha acımadan yapmamız gerekiyor. Burada yapmamız gereken unsurlardan biri Dalları biraz ana gövdeden çıkan dallardan biraz kesim yapmak. Mesela Hasan Bey, şu ince dalı alalım. Size geleni.
Alt dalı.
Evet, onu alalım.
Biraz daha rahatlaştıralım.
Şuradaki dalı da alalım.
Şu da fazlalık zaten iç içe girmiş.
Evet, o da iç içe giriyor. Diğerini de alalım. Sağ tarafa geleni. Evet, onu. Onu da alalım. Gövdeyi taçlandıralım. Bir de diğer tarafta var bakın. Şu taraftaki alt dalı da alırsak. Evet, onu da alalım. Bu ocağımız da bu şekilde. Bunu da bu sene takip edip seneye tekrar kontrol ederek gerekirse aradan bir tane dal, iki tane dal çıkarmak zorunda kalabiliriz. Bizi takip etmeye devam edin. 2023 yılının tüm fındık üretici dostlarıma sağlıklı, bereketli bir yıl geçirmesi dileğiyle. Allah'a emanet olun.